Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de ve futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizi iki kardeşimize iki krala 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 10 Şubat tarihinde açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Samet Aydoğan kanalına yani bu kanala abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz dediğim gibi 10 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. İki kardeşimize 2130 e-futbol parası çekilişimize de sizler de katılabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Konami'nin 4.3.0 güncellemesi hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Şimdi 850 milyon indirim özel kampanyası Konami tarafından gelecek. Bu noktada gelmesi beklenen hediyeler arasında yer alıyor. Bununla alakalı da zaten size bir bilgilendirme çekmek istemiştim ama şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar 850 milyon indirim özel kampanya %100 resmi, %100 gelecek. Ama ne zaman geleceği hakkında Konami tarafından şu anlık bir bilgi yok. Bunun hakkında da gelebilecek olan hediyelerimizi, kampanyalarımızı şu şekilde göstertelim. Bir giriş kampanyası bekleniliyor şu şekilde arkadaşlar. E-futbol paralı olur, GP ile olur. Ondan sonra şu şekilde Gareth Bale'ın, Van Dijk'in, Ryan Giggs'in yer aldığı bir kampanya bekleniliyordu ama Gareth Bale arkadaşlar Konami bildiğiniz üzere yılbaşı kampanyasında getirdi. Onun için Gareth Bale'ın açıkçası ben geleceğini düşünmüyorum 850 milyon indirim özel kampanyasında ama Andre Pirlo gibi, Ryan Van gibi, Muhammed Salah gibi bu isimler de gelebilir. Ve ayrıyetten kalecilerin de yer aldığı bir kampanya bekleniyor arkadaşlar. Şimdi 850 milyon indirim özel kampanya demişken futbol mağazasında da Mbappe gibi satın alabileceğimiz isimler arkadaşlar, 5000 futbol parasına satın alabileceğimiz isimler gelmesi bekleniliyor. Şimdi 850 milyon indirim özel kampanyasında arkadaşlar şu şekilde kaba bir şekilde baktığımızda bir tane Player of the Week 21 gün sürecek Worldwide Kulüp kampanyası. Herhalde bu Worldwide Epic Kulüp kampanyası ya da Showtime Kulüp kampanyası adına yer alacak arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şimdi gelelim güncellememize. 4.3.0 kış güncellemesi hakkında sizlere bilgiler vermek istiyorum. Şimdi 4.3.0 güncellemesinde arkadaşlar Konami büyük ihtimalle bizlere bir takas etkinliğini 4.2.0 güncellemesinde gelmesini bekliyorduk ama gelmedi arkadaşlar. Büyük ihtimalle 4.3.0 güncellemesi yani kış güncellemesi arkadaşlar takas etkinliği yer alacak bu güncellemeyle beraber. Şimdi takas etkinliği nasıl olacak? Takas etkinliğini bilmeyen kardeşlerimize hemen açıklayalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıllarda PES zamanındayken yani oyunda arkadaşlar Bir 3 tane aynı oyuncuyla bir tane standart derecesindeki oyuncuyu takas edebiliyorduk. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bir sürü kartlar var. Showtime kartlar var, Epic kartlar var, Legendary kartlar var. Yani bir sürü kartlar var. Şimdi bu kart tasarımına yönelik arkadaşlar Konami nasıl yapar? Onun için de arkadaşlar şu ortada görmüş olduğunuz var ya, bakın şu ortada bir bilet etkinliğinin getirilmesini bekleniyor. Ve bu bilet etkinliğiyle beraber artık 3 tane farklı, mesela ekranda görüyorsunuz Drogba, Nedved, Nesta, 3 tane farklı epikler, bir tane Schmeichel mesela veyahut da Ronaldo. Bunu satın alabileceğimiz bir şekilde takas özelliği gelmesi bekleniliyor. Şimdi yeni bir animasyonların da gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Hatta ben de şu şekilde internetten bir araştırma yaptım arkadaşlar. Şimdi 4.3.0 güncellemesiyle beraber arkadaşlar Konami'nin ana lig modu, yani bildiğiniz üzere bir lig modu vardı. Ama bunu ana lig modu olarak gelmesi bekleniliyor. Bunu da şöyle baktığımızda yeni animasyonların da gelmesi bekleniyor. Ana ligi yani Master Ligi bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Arkadaşlar oyunda bir lig, futbol takımımız oluyor. Onun maçlarını yapıyoruz. Kulüp başkanlığını yapıyoruz. Oyuncular transfer ediyoruz. Bu şekilde bir lig modu. Şu an sağ altta da lig modunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi eFootball 2025 Japon sürümüne de büyük kampanyalar, büyük hediyeler geldi. Şimdi Japonlar arkadaşlar bu arada 107'lik ve 105'lik Shevchenko'nun yer aldığı bir top açılımı gelmesi de çok sevindirdi açıkçası. Yılbaşı kampanyasını özel getirmiş oldu. Bu noktada da Konami'yi tebrik etmek lazım açıkçası. Sizler ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı belirtin. Şimdi lig modunun da arkadaşlar bu şekilde gelmesi bekleniliyor. Bakın şöyle görsellerini görüyorsunuz. Top açılımı yapabileceğimiz, maçlar yapabileceğimiz. Bu maçları kendimiz yapabiliyoruz. Ya da arkadaşlar hızlı bir şekilde geçebiliyoruz. Hızlı bir şekilde geçtiğimizde arkadaşlar bu maçları nasıl söyleyeyim, kendisi yapıyor. Veyahut da maçları takıma kendimiz yaptırabiliyoruz. Bu şekilde hediyeler gelmesi bekleniliyor. Şimdi ve güncellemenin gelmesi bekleniyor. 4.3.0 güncellemesinin. Şöyle geçtiğimizde de arkadaşlar Gold kartların gelmesi bekleniyor. Schmeichel'ın, Johan Cruyff'un, Casillas'ın, Ronaldinho Gaucho'nun, Batistuta'nın, Casillas, Ronaldinho Gaucho, Puyol, Batistuta. Bunların bak mesela Gaucho'nun yani Ronaldinho'nun hem Milan kartı hem Barcelona kartı, Puyol'un mesela aynı şekilde, Batistuta'nın aynı şekilde arkadaşlar, hem Arjantin hem Roma, Casillas'ın aynı şekilde. Gerçi Casillas'ınki ikisi de aynı ama farklı günlerinki de olabilir. Şimdi bir de arkadaşlar Strike Arena'mız var. Bunu da belirtelim. Strike Arena arkadaşlar gelebilir. Yeni bir mod gelebilir oyuna. Bu Strike Arena'nın da arkadaşlar ilk görselini, ilk görünümünü yapmak istedim. Şu şekilde gelmesi bekleniyor arkadaşlar. 4.0 güncellemesiyle beraber, kış güncellemesiyle beraber gelmesi bekleniliyor.
Şimdi bu güncelleme Strike Arena, Play Strike Arena arkadaşlar. Burada arkadaşlar sadece bir tane oyuncumuz var. Burada karakterlerimiz oluyor. Atıyorum en düşük oyuncu kim? Türkiye 1. Lig'den bir tane oyuncu seçtik diyorum. Örnek veriyorum. 1. Lig'den arkadaşlar oyuncumuzu 2. Lig'e çıkarttık. 2. Lig'den mesela öyle değil de. Mesela Mesut Özil'i seçtik. Efendime söyleyeyim. Sonra kimi seçtik? Quaresma'yı seçtik. Sonra kimi seçtik? Lionel Messi, Ronaldo'yu seçtik. Şimdi Lionel Messi, Ronaldo bu Play Strike Arena'nın en iyi oyuncular. Hele de Lionel Messi ortak konuşması olduğu için Lionel Messi ile bu en iyi oyuncuları. Onun için de arkadaşlar bir tane kafes var. 3 ve 3 yapıyoruz. Biz sadece bir oyuncuyu seçiyoruz. Takımımız 3 kişilik oluyor. Karşı takımda 3 tane oyuncu seçiyor. Herkes gene birer kişiyi yönetiyor. Bu şekilde bir arena modu arkadaşlar. Şimdi bir de Manchester United kampanyası var arkadaşlar. Konami ile ortak konuşması olduğu için Manchester United takımının bir kampanya olarak gelmesi bekleniliyor. Bu noktada Manchester United kampanyasında da Ronaldo'nun çok adı geçiyor arkadaşlar. Ronaldo bildiğiniz üzere arkadaşlar Manchester United takımında oynamıştı, performans sergilemişti. Onun için Ronaldo'nun adı çok geçiyor. Bedava bir şekilde verilebilir diye. Çünkü Milan kampanyası oldu bildiğiniz üzere. Ondan sonra Barcelona kampanyası oldu. Bayern Münih kampanyası hakkında da çok bilgiler geliyor. Inter takımında görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Bayern Münih takımında görüyorsunuz. Bayern Münih'ten de Robben'in gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Güncelleme ile beraber bayağı bir etkinlikler bizleri bekliyor. Şimdi güncelleme ile beraber oyuna yeni data isimlerin gelmesi bekleniyor. Ronaldo, Lionel Messi, Mbappe gibi. Mbappe'yi büyük ihtimalle arkadaşlar şeye verecekler. E-futbol mağazasına satın alabilir şekilde verecekler. Lionel Messi kampanya olarak gelebilir. Ronaldo da Brezilya Ronaldo, Ronaldo Nazario da oyuna datası eklenebilirmiş. Şimdi Fenerbahçeli kardeşlerimize de bir duyuru yapmak istiyorum. Roberto Carlos, Mesut Özil ve Arda Güler'in de yer aldığı 3 tane epik ismin yer aldığı Fenerbahçe top açılımı gelebilirmiş arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Fenerbahçe kampanyasında da yer alıyor. Fenerbahçe Roberto Carlos'la bildiğiniz üzere oyuna eklenmişti. Bu şekilde Konami tarafından bir kampanya halinde gelebilirmiş. Bunun da sizlere görselini belirtmek istedim arkadaşlar. Futbol mağazasına gelecek olan isimler de bu şekildeydi. Evet arkadaşlar 4.3.0 güncellemesi hakkında bilgilerimiz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda, kampanyalarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.